Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Her zamanki gibi köye geldik. Şu hayvanların son ilaçlı suyunu verdim. Buradaki grubun e, ilaç bitti. Şöyle bakıyorum, e, çok şükür hani hayvanlar iyi gibi. Ha, gündüz saati, gerçi akşama doğru şu an saat dört oldu herhalde. Gündüz çok bir şey olmuyordu ama şu an genel durum iyi gibi. Artık bu ilacı bitirdik. Veteriner tavsiyesi üzerine. Bundan sonra iki gün probiyotik vereceğim. Ee, ondan sonra iki gün vitamin. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Gidip geliyoruz işte. <laughs> Var mı bir karı? Yok. Zevk işi tamamen. Ee, şöyle hayvanlara şey hazırladım. Ne var burada? Değişiklik olsun. Vitaminli ekmek ve gelişim yemi. Piliç, yumurtacı piliç gelişim yemi. Ee, onu şöyle hafif sulandırdım vitaminli suyla. Onları verelim beraber. Dur yavrum dur. İşte bu benim sevdiğim görüntü yine gelsin. Yine gelsin sevdiğim görüntü. Bu işin de arkadaşlar bu yanına bayılıyorum ya. Hakikaten bu işin bu yönünü seviyorum. Hatta en sevdiğim bölüm diyebilirim yani. Şunların şöyle gelmesi var ya. Ay maşallah maşallah. Fazla yapmışım herhalde. Neyse onu bitirsinler. Bir daha bunu da veririm. Ee, şimdi arkadaşlar birkaç gün önce e, bir tecrübe olsun diye bir uzun müsabaka göreyim dedim. Ee, bir müsabakaya gittim. İzleyici olarak tabii ki. <laughs> Yoksa hayvan falan götürmüyorum. Ee, öyle bir şeyim yok benim. Savaşçılık durumum yok. Hemen şöyle <laughs> tecrübemi, deneyimimi sizlerle paylaşayım. Sanki böyle usta olmuş gibi hava atarak mı gitsek, ne yapsak? Tabii ki şaka arkadaşlar. Öyle bir şeyimiz yok. Ee, nasıl anlatayım? Şimdi iki hayvan. Ee, bir tanesi iki yedi yüz elli, bir tanesi iki sekiz yüzdü. Ee, iki sekiz yüz olan diğerine göre bir hayli boyluydu maşallah. İkisi de çok güzel hayvanlardı Allah için. Ee, beraberlikle sonuçlandı. Orada mesela e, kısa olanın elleri çok etkiliydi. Çok, yani biri çalışırken onsa, on kez çalışıyorsa diğeri üç kez çalışıyor gibi. Ee, ama boylusu çok kemikli olduğu için e, sonuca bağlanamadı. Beraberlikle, bir çeşit üst beraberlikle sonuçlandı. Burada mesela bana garip gelen ne oldu arkadaşlar? Şimdi kısa olanı e, neredeyse sonuca ulaşmak üzereydi.
Uzunu durunca kısası da, kısası da durdu. Sadece ufak ufak böyle e, geveleme gibi. E, sonra bunu birinden duydum. Yani horozlarda rakibi affetme diye bir şey olabiliyormuş. Bana mesela ilginç geldi. Çünkü niye garip? Şimdi uzunu durunca kısası da duruyor. Dur yavrum dur. Ne oldu? Bir... Bunlar da neden korkuyorlar anlamadım ki. Şimdi uzunu durunca kısası da duruyor. Daha dokunmuyor. Ee, uzunu hareket ettiğinde kısası tekrar faaliyete çalışmaya başlıyor. Ee, ortam olarak nasıldı? Yani kişiye göre değişir bu. Göreceli bir kavram. Artıları eksileri var. Ben dediğim gibi sadece şöyle e, tecrübe olsun diye hani uzunda iş nasıl oluyor, müsabaka nasıl ilerliyor, sırf sadece onu birebir görmek için gittim. Bundan sonraki süreçte e, gitmeyi düşünmüyorum açıkçası. Ne olabilir? İleride kendi hayvanlarımdan çok böyle star ışığı gördüğüm olursa belki bir prova maçı olabilir, belki dostluk maçı olabilir. En fazla bu kadar. Yani bir iddiam da yok. Başından beri söylediğim gibi bir numara olma gibi bir düşüncem de yok. Ee, dileyen bir numara olsun. Başarılar dilerim. Benim öyle bir amacım yok. Başka arkadaşlar şimdi e, Salih abiyle röportajları yayınlamaya devam ediyorum. Buradan kendisine de selamlarımı iletirim. Sağ olsun, var olsun. Ee, bizimle ilgilendi. Neredeyse bir günü bize ayırdı. Ee, gönül isterdi ki kümeste, kümeslerin başında, hayvanların başında çekelim bu videoyu. Ama hayvanları İstanbul'da olduğu için e, kümes başında, hayvanların başında video çekemedik. Sohbet videosu oldu. Soru cevap şeklinde. Ee, şimdi daha önce bir videomda bahsetmiştim. Ee, bir takım şeyler oluyordu, yorumlar oluyordu falan sorularla ilgili. Orada ne dedim arkadaşlar? Kime ne soracağımı ben bilirim. Ee, bunun için herhangi bir kişiye danışacak değilim. Aynı şekilde devam ediyoruz biz. Beğenenler, isteyen e, izler. Beğenmeyenler izlemez. Herkes kendine göre bir yol tutar, izler. Şimdi benim amacım e, fırsat buldukça açıkçası hayalim diyeyim size. Hayalim ne bu kanalda? Fırsat buldukça Türkiye'nin hemen her bölgesindeki kümesleri, horozları, horozcuları ziyaret etmek, hepsiyle e, görüşmek ve hepsini e, kanalda paylaşmak. Ben seviyorum arkadaşlar. Yani farklı kümesleri gezmeyi seviyorum. Farklı horozcularla, farklı ustalarla tanışmayı seviyorum. Muhabbeti seviyorum. Ben bu işten keyif alıyorum.
Ha, size burada kendi hayvanlarımla ilgili videolar da çekiyorum tabii ki ama şimdi yani usta değiliz ki böyle size ne diyelim. Ustaymış gibi davranıp bilgiler verecek değilim. Ha, kendi çapımda, kendi bildiğim kadar tabii ki bazı şeyleri paylaşıyorum. Ama onun dışında benim açıkçası en fazla keyif aldığım şey arkadaşlar, farklı kümesleri görmek, tanımak, tanıtmak. Hakikaten bu işten çok keyif alıyorum. Çok da güzel yorumlar geliyor izleyicilerden. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Ee, az önce yine bir arkadaş mesaj atmıştı. Ee, dedi hakikaten çok güzel dedi. Yani sayende birçok farklı kümesi, farklı ustaları görüyoruz, tanıyoruz. Ee, arkadaşlar bu da bir emek. Yani e, bunu şey gibi söylemiyorum tabii ki de. Ama gerçekten kolay şeyler değil. Gitmek, gelmek, yani e, gidiyorsun, karşıdaki kişinin müsait olması lazım, kabul etmesi lazım röportaj yapmayı. Ee, sonuçta bizim de bir evimiz var, ailemiz var, çocuklarımız var. Ee, gidiyorsun, geliyorsun, zaman ayırıyorsun. Ee, o kadar basit bir şey değil yani. Tabii ki sevdiğimiz için yapıyoruz. Seviyoruz bu işi. Şuradan bu arada gelmişken yumurtalara bakalım. Bunların, bunlar gürk mü değil mi? Ne olduğu belli değil. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Şu bir gürk olacak gibi, bir olmayacak gibi. Ee, burada heh, bir haberim daha var. Onu da söyleyeyim. Şimdi e, damızlık edindik dostlar sayesinde, sağ olsunlar. E, hepsi daha önce isimlerini saymıştım. E, ancak oğlumun bir beyaz horoz, saf beyaz horoz hevesi var. Ben de geçen sohbet ederken Salih abi dedim, abi böyle böyle. Hani ben şahsen kendim çok beğenmiyorum böyle saf beyazı ama e, sonuçta çocuklar için yaşıyoruz. Onlar için çabalıyoruz. Dedim onun gönlü olsun diye bir tane şöyle beyaz horoz var mı sende? E, o da bir tane Antalya damızlığı varmış arkadaşının. Hakikaten çok güzel, kaliteli bir hayvanmış. E, onu dedi sana veririm, eşlersin dedi, yavrusunu alırsın dedi. Ha, tavuk anlamında yine çok güzel tavuklar var ama beyaz yok. Ee, bakalım bir eşleyeceğiz. Nasip de varsa belki bir iki tane saf beyaz da çıkar. Nasip meselesi. Bu şekilde e, oğlumun da gönlünü yapmış oluruz. Hiç yokken, hes- hesapta yokken bir şey daha çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, ben videoyu şurada bir durdurayım. Şu hayvanların altına yumurtaları alayım. Sonra horozların yanında sohbete devam ederiz. Şimdi arkadaşlar yumurtaları aldım horozların yanına gitmeden. Ee, bu da buna da hiç güvenemiyorum. Gürk mü değil mi anlamadım. Kaç gündür böyle. Şu arkadaki gürk olacak gibi. Ee, bakalım. Siz de fikrinizi söyleyin. Ne oldu kızım, ne oldu? E, yatıyorsan yat, yatmıyorsan yatma. Bir de şuna bakalım.
Sahte yumurtalar var altında. Aa, şu gerçekleri alalım. Bu da böyle arkadaşlar. Kızım sen gürk oluyor mu? Olacak mısın? Ha, bu gürk olacak gibi ha maşallah. Dur bakayım. Şuna pek gü-, şuna pek güvenemiyorum da diğerine. Diğeri gürk olmuş gibi arkadaşlar. Bakalım. Evet, bunu da o zaman ne yaparız? Yatırırız. Şu damızlığımız gelsin. Bunları da yatırırız. Şimdi arkadaşlar bu grubun yumurtalarını topladım. Allah bereket versin. Ee, güzel yumurtluyorlar. Bu da şöyle malzemelerimiz. Diğer tarafa geçmeden e, iki tane daha ilaç aldım. Ne bunlar? Aslında tam da ilaç da sayılmaz ama bir tanesi bu arkadaşlar, Vicks. Ee, bu eczanede satılıyor bu ikisi de. Şimdi bu Vicks de e, üst solunum yolu rahatsız yaşayan, işte burnu tıkalı olan, akıntılı olan hayvanın burnuna sürüldüğünde biraz da içeri doğru yedirilerek buharlaşan bir şey. Nefesini açıyor. İnsanlarda olduğu gibi açıyormuş. Bunu deneyeceğim. Ee, bu da zaten göz damlamız. Şimdi göz damlasını ben gözünü köpüren olduğunda kullanıyordum. Ee, onun dışında bunu Salih abi söyledi geçen röportajda. Ee, bunu burnuna da damlatabilirsin dedi. Burun deliğine de damlattığında zaten göz kanalıyla gözyaşı kanalı buruna açılıyor biliyorsunuz. Ee, burun deliğine damlattığında yine faydası oluyor dedi. Yani şu ikisi iki yüz elli lira. İşte arkadaşlar bu işler hep emek. Bir defa girdik. Bakalım. Yarı yolda bırakamayız. Devam edeceğiz. Şimdi e, akşam bir yere gideceğiz misafirle. O yüzden acele ediyorum. Bir an önce işi bitirip gideyim diye. Hayvanların yemini suyunu verdim. Horozların. Bunların yemliklerini de e, doldurdum. Yine burada ilaçlı suyumuz var. Şöyle dursun. Horozların yanında devam edelim videoya. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Şöyle hızlıca hayvanları göstereyim. Ee, akşam olmak üzere. Çilli burada arkadaşlar. Şimdi en son ne diyordum? Heh. Ee, aşağıda gürk olacak gibi olan hayvanlar var. Şimdi başka damızlık yatırmayacağım ee, diye düşünüyordum. Yani başka gürk yatırmayacağım, damızlık almayacağım diye. Ama şimdi e, Yavuz'un da e, gönlü olsun. Kanal açısından da beyaz, saf beyaz farklı olur, güzel durur. E, görsel açıdan onu da düşündüm açıkçası. Bakalım e, gelirse, nasip olursa yavru alacağız. Tabii ki yavruların içinden e, saf beyaz çıkar mı bilemiyorum. Belki yüzde yirmi beşlik bir ihtimal de olsa çıkar. Şurada Bizim kambur var. Aslan oğlum. Kamburumuz böyle arkadaşlar. Hızlı gidelim. Hızlı gidelim. Şurada bir tane Nisan'ımız var. Hayt ısırma oğlum. Ya arkadaşlar ben dediğim gibi bu işin hobisindeyim. E, dostluğunda, arkadaşlığındayım. Hani şükür olsun çok güzel dostlar edindik. E, ustalarla tanıştık. Hani az önce dediğim gibi e, kümes başında yapılan sohbetler bana göre çok daha keyifli oluyor. E, bunu herkes bilir zaten. Ama arkadaşlar o da şartlara göre, ortama göre olacak. Şimdi geçen e, Perşembe'de işte Salih abiyle görüştüğümüzde orada yine dört beş ustayla daha tanıştık. E, onlarla konuştum, numaralarını aldım. Dedim şöyle müsait bir zamanda, şöyle havalar ısınınca bahar gibi e, dedim sizin kümesleri de ziyaret edelim. Sizinle de röportaj yapalım, güzel olur. Birinin mesela kırk kümesi varmış, birinin işte otuz. Güzel yani, görsel açıdan zengin, güzel videolar olacak arkadaşlar. Ya şimdi insanlar horozları merak ediyor. Ben de merak ediyorum. Yani horoz görmek istiyor vatandaş. O yüzden kümes ziyaretleri hem benim çok hoşuma gidiyor hem de izleyiciler beğeniyor. Ee, inşallah devam edeceğiz. Nasip olursa e, bu yaz Balıkesir taraflarında olacağım. Ee, orada da oğlum kocaman aslanım benim ya. Bunu da Sertan söyleyince bir Sertan'a göndereceğiz. Bununla çok güzel uyan bir tavuk varmış. Onunla yine aynı dönemde eşleyecek. Şimdi arkadaşlar nasip olursa yaz, bu yaz e, Balıkesir taraflarına geçeceğim. E, orada da yine kümes ziyaretlerimiz, o bölgede kümes ziyaretlerimiz, ustalarla e, röportajlarımız olacak. Şimdi Kocaman'dan yumurta aldık. on üç yumurta aşağıda gürkümüz yatıyor. Ee, Kocaman'la Zonguldaklı'dan, Bolu'dan, Bolu'nun horozu ve ferinden de bir gürk yatıyor. Ha, şimdi aklıma şu da geliyor. <laughs> Bu işler böyledir ya. Ya diyorum bir de bu e, Bolu'nun yanına Zonguldaklı'yı koyup e, bir de ondan yavru alsam mı diye düşünüyorum. Çünkü ikisi de güzel. İkisinin de eli çok güzel. E, birbirine uyar diye düşünüyorum ve güzel kalemli, fizikli hayvanlar olur diye düşünüyorum. Bilemiyorum yani, bu işlerin sonu yok. Bir de şundan mı baksam, bir de bundan mı baksam gibi. Bir iki arkadaşla konuştum. Dediler istersen bir beş yumurta koy eşlemeden. Hani zaman kazanmak açısından. Şimdi hiçbir zaman bunun garantisi yok. Tamam horoz da çok iyi, tavuk da çok iyi ama uyum meselesi. Uyar mı, uymaz mı? Bakacağız, göreceğiz.
Hani boş çıkmaz. Boş çıkacağını düşünmüyorum ama e, insan ne arıyor? Herkeste olduğu gibi çok iyi star denebilecek hayvanlarda çıksın diye bakıyor. E, bakacağız, göreceğiz. O, o eşleme iyi olmazsa bak farklı bir eşleme deneyeceğiz. Burada Metin'in e, küllüsü var. Bunun yemi bitmiş. Daha yeni bitmiş ama dünden bugüne. Hemen yemlerini doldurduk, mısırı. Bakalım arkadaşlar, belki şey olabilir. Yani şimdi ben iki grup iki grup yatırıyorum. Ne olabilir? Şu anda onuncu gün oldu. Ee, Kocaman'la Bolulu'nun yavruları yani yumurtaları yatıyor. Ee, bundan sonra da belki işte Bolulu'yla Zonguldaklı'yı eşleyip bir de Salih abinin e, vereceği beyazla e, yine onun vereceği tavuğu eşleyip yine iki grupta ondan yapılabilir. Şimdi öncesinde de var. Biliyorsunuz zaten Sertan'ın iki beş yüzü var aşağıda. Onun yavruları var. Ee, bir de İstanbul'dan gelen Metin'in siyah horozuyla yine Metin'in tavuğunun yavruları var. Şimdi Metin'in grubunda şanslıydık. beş tane horoz çıktı. İkisini Metin'e verdik. Üçü bende duruyor. Ama bu grupta iki beş yüzde nasip meselesi. Sadece bir horoz çıktı. O da bu. <laughs> Ama bomba bir hayvan. Bunun da civcivken kafası açıldı. Nasip yani, duruyor. İnşallah e, ileride bakarız, durumuna göre damızlık yaparız. Yani bilmiyorum. Aslında temel sıkıntı şu arkadaşlar bende. Şu uzakta olma var ya, git gel git gel köye. Yani en büyük sıkıntı o. Ya sürekli takip etmek için gitmek gelmek gerekiyor. Yanında olmak gerekiyor. O da benim açımdan zor oluyor. Son grubumuz, bunu da çekeyim, videoyu bitireyim. Ee, bu da işte aşağıdaki eli grubundan. O İstanbul'dan gelen dediğim Metin'in siyah ve yanında tavuğu. Güzel tek tip yavrular atıyorlar. Şimdi burada buraya aldım onları. Ee, yumurta yemi verdim. Tavuk yumurtlasın diye. Ama bunları buradan alacağız. Metin alacak. Çünkü <laughs> yeni damızlıklar gelecek Salih abiden. O zaman e, yeni geleni buraya koyacağım arkadaşlar. Burada yumurtasını biriktirmeyi düşünüyorum onların da. Nasip kısmet meselesi. Yani elimizden geldiğince bir şeyler yapıyoruz. Ee, beğenenler olur, beğenmeyenler olur. Ee, eleştirenler olur, onaylayanlar olur. Ama biz kendimizce, kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Usta ziyaretleri devam edecek. Fırsat olduğu sürece, zaman bulduğum sürece ee, yine farklı kişilerle görüşeceğiz. Farklı ustalarla. İnsanlar farklı yüzler görmeye devam edecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, Allah gönlünüze göre güzel star yavrular nasip etsin hepinize. Hepinize hayırlı günler diliyorum.